Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu video etkileşim serimizin son videosu olacak. Bu videodan sonra başka bir etkileşim göstermeyeceğim. Şu ana kadar mevcut etkileşimleri tek tek her videoda gördük. Bu videoda son etkileşim türü olan mesaj ve kullanıcı komutlarını göstereceğim. Mesaj ve kullanıcı komutları nedir, nasıl çalışır ve neler yapabiliriz? Bunların örneklerini vereceğim. Bir mesaja geliyorum, sağ klik yapıyorum ve buradan görüyorsunuz Apps var veya Türkçe kullanıyorsanız uygulamalar var. Oraya geldiğinizde burada bir tane seçenek görüyorsunuz. Bu bizim mesaj komutumuz. Bir mesaj üzerinden çalıştığı için buna mesaj komutu diyoruz. Buna tıklıyorum. Daha önceden belirlediğim bir yazı ile bana cevap verdi. Bir de kullanıcı komutlarını görelim. Bu sefer kullanıcı adına tıklıyorum ve burada yine Apps seçiyorum. Ve burada test1 komutu var. Bu da bizim kullanıcı komutumuz. Kullanıcı üzerinden çalıştırdığımız için kullanıcı komutu diyoruz. Ona da tıklıyorum. Ve yine daha önce belirlediğim şekilde cevap verdi. Bu sefer kısa bir video olacak. Çünkü mesaj ve kullanıcı komutlarıyla yapabileceğimiz çok fazla şey yok. Çünkü onlara parametreler veremiyoruz. Sadece bir mesaj ve kullanıcı üzerinden çalıştırabiliyoruz. Evet, Visual Studio'ya geldik. Buradan yapacağım ilk iş Component Interaction dosyamın içinde yeni bir public class user message commands diye yeni bir sınıf oluşturmak ve her zaman olduğu gibi bu sınıfı şu şekilde buradan kopyalayarak context ile bağlamak. Öncelikle mesaj komutumu yazmakla başlıyorum. Bunun için message command yazıyorum ve buraya adını yazıyorum. Test diyelim. Public async task test message command ve buna bir parametre vermem gerek. Parametreyi şu şekilde belirliyoruz. iMessage ve message diyorum. Buradan yeni bir satır açıyorum. Ve bunun içine await respond async. Bunlar da bir etkileşim türü olduğu için respond yapmamız gerek. Yani cevap vermemiz gerek. Test your mind yazıyorum. Burayı kapatıyorum. Tamam, mesaj komutumuzu yazdık. Şimdi user command yazıyorum. Bu sefer test yazdım ama test 1 yapacağım. Ve buna da bir public async task test user command yazıyorum. Ve bu sefer iMessage değil iUser diye bir parametre veriyorum. Buradan user diyorum. Yeni bir satır açıyorum. Await respond async. Buraya ne yazalım?
User username yazalım. Şu şekilde kapatalım. Şimdi çalıştırmayacağım. Bunları denemeyeceğim. Çünkü girişte bunları gösterdim. O komutları bu şekilde eklemiştim. Şimdi direkt olarak örneklere geçeceğim. Bu komutları kullanarak neler yapabilirsiniz? Onları göstereceğim. Size birkaç fikir vereceğim. Bunun için sağ tarafa geliyorum. Sağ klik yapıyorum. Buraya ekle diyorum. Ve yeni bir sınıf ekliyorum. Sınıfımın adını Moderation Commands yazıyorum. Buraya public yapıyorum. Bunu da yine context ile bağlıyorum. O yüzden buraya geliyorum. Tamam. Öncelikle rapor komutu ile başlıyorum. Bunun için iki tane komut yazacağım. Bir tanesi mesaj komutu, diğeri kullanıcı komutu olacak. Şimdi buraya geliyorum. Önce mesaj komutunu yazalım. Message command rapor ya da raporla diyelim. Public async task rapor mesaj komutu. Türkçe devam edelim. Şu şekilde yeni bir satır açıyorum. Biraz yakınlaşalım. Ve tabii ki buna bir iMessage message diye bir parametre vermemiz gerek. Şimdi buradan bu mesajı kullanarak raporlanan mesajın içeriğini alacağım. Ve şu şekilde yapacağım. Var reported message yazıyorum. Yani raporlanan mesaj yazıyorum. Message content yapıyorum. Ve var report channel yazıyorum. Yani rapor kanalını yazacağım, belirteceğim. Raporlanan mesajların bir kanalda toplanmasını istiyorum. Bunun için de context guild get text channel diyeceğim. Buraya bir kanal almam gerek. Şimdi Discord'a gidelim ve o kanalı alalım. Evet, Discord'a geldim. Buradan yeni bir kanal oluşturuyorum. Text channel olacak ve buraya reported messages yazıyorum. Oluşturuyorum. Şimdi buradan sağ klik yapıyorum. Burada copy channel ID diyorum. Eğer siz bu seçeneği görmüyorsanız Discord kullanıcı ayarlarınıza gidebilirsiniz. Orada Advanced Mode var, yani gelişmiş mod var. Oradan bunu açabilirsiniz. Bunu kopyalıyorum. Şimdi Visual Studio'ya geri döneceğim. Kopyaladığım ID'yi buraya yapıştırıyorum. Alt satıra iniyorum. Şimdi o mesaj içeriğini buraya göndermem gerek. Bu yüzden await report channel send message async reported message. Bunu böyle gönderebilirim ama bu tam ideal olarak çalışmaz. Çünkü raporlanan kişinin kullanıcı adını, raporlayan kişinin kullanıcı adını belirtmiyor. Bunları da belirtmemiz gerek. O yüzden şuraya yeni değişkenler yazacağım. Önce reported user yazıyorum. Buradan message yazıyorum ve şu şekilde kapatıyorum. Sonra reporting user yazıyorum. Yani raporlayan kişi yazıyorum. Hatta bu değişkenlerimin ismini Türkçe yapabilirim. Böylelikle daha iyi anlayabilirsiniz. Bunun için buraya raporlanan mesaj yazıyorum. Rapor kanalı yazıyorum. Raporlanan kullanıcı ve sonra raporlayan kullanıcı ve rapor kanalına bunu gönderiyorum. Neyi gönderiyorum? Raporlanan mesajı. Aslında henüz göndermeyeceğim. Şurayı tamamlayalım. Raporlayan kullanıcı bu kimdir? Context user'dır. Yani bu komutu çalıştıran kişidir. Bu rapor komutunu çalıştıran context'teki kullanıcıdır. Bunları da aldım. Bunları güzel bir şekilde nasıl yazabilirim? Şöyle yapabilirim. Devam ediyorum. Bunun için embed message kullanacağım. Yani şöyle anlatmak gerekirse bir kutu içinde bir mesaj kullanacağım. Ve onun için yeni bir embed oluşturuyorum. Var embed new embed builder diyorum. Ve şu şekilde alta iniyorum. Sonra with color diyorum. Buradan tekrar color diyerek rengimi seçiyorum. Ben yeşil yapmak istiyorum. Sonra with author diyorum. Burada embed mesajdaki author'u, yani o kutunun sahibini belirlemem gerek. Bunun için şöyle yapıyorum. Name diyorum. Raporlayan kullanıcı seçiyorum. Username ile devam ediyorum. Sonra icon URL seçiyorum. Yani orada bir küçük resim eklemek istiyorum. Onu da şu şekilde yapıyorum. Raporlayan kullanıcı get avatar URL ya da eğer bir resim kullanmıyorlarsa onların default resimlerini alabiliriz. Get default avatar URL ile devam ediyorum. Bu şekilde geri çıkayım. Şurayı kapatıyorum. Hatta burayı kapatmıyorum. Devam edeceğim. With description diyorum. Yeni bir mesaj raporlandı yazıyorum. Ve buraya yeni bir field ekliyorum. Yeni bir alan ekliyorum. Raporlanan kullanıcı yazıyorum. Bu field'ın altındaki değer olarak raporlanan kullanıcı mention seçiyorum. Buraya true yapacağım ve devam edeceğim. Sonra add field seçiyorum.
Mesaj yazıyorum. Buraya mesaj değeri olarak raporlanan mesaj yazıyorum. Bunu da true yapacağım. Bu ikisini neden true yaptığımı daha sonra göstereceğim. Ve şu şekilde build diyerek burayı kapatıyorum. Embed'im oluşturuldu. Peki bunu kanala nasıl göndereceğim? Şu şekilde burayı siliyorum. Embed diyorum ve embed ile bunu birleştiriyorum. Şimdi bunu denemeden önce bir de kullanıcı komutu yapmak istiyorum. Bunun aynısını kopyalıyorum. Birkaç şey değiştirmem gerek. Buradan iUser, user seçeceğim. Rapor, kullanıcı komutu. Burada bir mesaj olmadığı için bu mesajı siliyorum. Message author yerine direkt olarak user seçiyorum. Bunu author'ı siliyorum. Ve son olarak şurada mesaj olmadığı için burayı siliyorum. Bu şekilde bir rapor komutu yapabilirsiniz. Bunları deneyelim. Evet, bir hata verdi. Message commands sadece bir iMessage almak zorunda diyor. Kapatıyorum. Nerede hata yaptım? Şurada bir hata yaptım. Burayı user command olarak değiştirmeyi unuttum. Orası message command olsaydı parametre olarak iUser kullanamazdım. Bir kullanıcı parametresi kullanmak için user command seçmem gerek. Çünkü message command burada yaptık. Burada user command yapıyoruz. Şimdi çalıştırıyorum. Şöyle yapayım. Discord'a geldim. Buradaki mesaja sağ tıklıyorum. Apps diyorum. Raporla seçiyorum. Evet, komutum aslında çalıştı. Burada görüyorsunuz. Tıklayalım. Yeni bir mesaj var. Ama bu etkileşime respond async vermeyi unuttuğum için orada bir hata aldım. Onu birazdan düzeltebilirim. Çok küçük bir hata. Şimdi orada add field kısmında true yaptığım alanlar vardı hatırlıyorsanız. Onları true yapmamın sebebi buradaki bu alanların bu şekilde bir hizada olması. Eğer onları false yapsaydım bu mesaj alanı burada altında olacaktı. Onu da bu şekilde belirliyoruz. Bunları yazdık ama son bir şey yapmam gerek. Bunlar bir etkileşim olduğu için onlara cevap vermem gerek. Yani respond async kullanmam gerek. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Await respond async. Buraya bir şey yazacağım. Biraz yakınlaşıyorum. Rapor komutunu çalıştıran kişiye raporuna ulaştığına dair bir onay mesajı vermek istiyorum. Bunu da yine farklı bir embed mesaj ile yapacağım. Şu şekilde embed Onay diyorum. New Embed Builder. Buraya renk yazıyorum. Buradan rengi seçiyorum. Yine yeşil seçeceğim. Sonra with description seçiyorum. Raporun moderatörlere ulaştı diyorum. Ve buradan with thumbnail seçeceğim. Buraya bir link yazmam gerek. Yani bir thumbnail linki yazmam gerek. Onu Google'dan bulacağım. Ve buldum. Google'dan bir tane GIF buldum. Onu da buraya yapıştırıyorum. Birazdan nasıl olduğunu görebilirsiniz. Ve bu embed'i, bu onay embed'ini kullanıcıya respond async ile gönderiyorum. Buraya embed, embed onay yazıyorum. Build yapmayı unuttum. Şu şekilde yapabilirim burada. Ve bunu yine şu şekilde kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, Discord'a geldim. Şimdi bir mesaj üzerinden sağ klik yapıyorum. Buradan Apps seçiyorum ve raporla seçiyorum. Evet. Raporun moderatörlere ulaştı diye bir onay mesajı aldım. Belirlediğim thumbnail da burada GIF olarak hareket ediyor. Rapor kanalına gidiyorum. Buradan gördüğünüz gibi yeni bir mesaj raporlandı şeklinde bir mesaj aldım. Bir de farklı bir şekilde raporlayalım. Buraya geldim ve bu sefer farklı birini raporlayacağım. Kullanıcı komutunu kullanacağım. Bunun için sağ taraftaki listeden bir üyeye gidiyorum. Sağ klik yapıyorum. Buradan alta iniyorum. Apps seçiyorum ve raporla seçiyorum. Aynı şekilde onay mesajını alıyorum. Görüyorsunuz. Bu arada bir şey fark ettim. Ben bunları gizli yapmayı unuttum. Yani hatırlayacak olursanız ephemeral diye bir değer vardı. Bu değeri true yaparsanız bu mesajlar sadece size görünür ve diğer üyeler sizin raporladığınız şeyi göremez. Şimdi rapor kanalına gidiyorum. İkinci mesajım da ulaştı. Ama burada bir fark var. Kullanıcı mesajı kullandığımız için burada bir mesaj yok. Ve bu kadar. Göstereceklerim bitti. Söylediğim gibi kullanıcı ve mesaj komutlarında çok fazla detay yok. Çünkü parametre kullanmıyorlar. Onlarla yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Videoyu kapatmadan önce küçük bir özet yapmak istiyorum. Visual Studio'ya geldim. Burada 3 tane detay var. Birincisi Message Command ve User Command şeklinde iki farklı etkileşim türü alabilirsiniz. Onlara büyük harfle isimler verebilirsiniz, küçük harfle isimler verebilirsiniz.
Message command yani mesaj komutu bir iMessage parametresi almak zorunda. User command yani kullanıcı komutu bir iUser parametresi almak zorunda. Bu parametreler zorunlu. Bunları silemezsiniz ve başka parametreler veremezsiniz. İkinci detayım ise bir sunucuda 5'ten fazla message command veya user command kullanamazsınız. Maalesef bu sayı çok sınırlı. Sadece 5 tane message command yapabilirsiniz. O yüzden yapacağınız komutlarda biraz seçici davranmalısınız. Ve son detay olarak yine şundan bahsetmek istiyorum. Bu ikisi de bir etkileşim türüdür. Onlara da respond async ile cevap vermek zorundasınız. Ve şimdi etkileşimleri bitirmiş bulunuyoruz. Bundan sonra etkileşim videoları gelmeyecek. Şu ana kadar botumuzla yapabileceğimiz en temel şeyleri gösterdim. Haftaya farklı bir video ile devam edeceğiz. O videoda nasıl bir veri tabanı oluşturulur, o veri tabanına bilgiler nasıl kaydedilir veya o veri tabanından bilgiler nasıl alınır, bunları göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.